Arkadaşlar, ben Eren ve bugün yepyeni bir oyunda da beraberiz. Bunun adını tam okuyamayacağım, söylemeyeceğim de. Oyuna hemen başlıyoruz. Sesi kısayım, ses fazla geliyor. Bir dakika. Şöyle kısayım da sonra açayım birazcık. Burada konuşuyor falan, herhalde şu metni açıklıyor. Oyun çok mükemmel abi ama kontrolleri benim için cidden çok zor. Anlamadım bir sebepten oyunu zor oynuyorum. Bunun sebebi ne acaba? Gördüğünüz gibi şöyle elime alayım tableti. Bakın arkadaşlar, böyle ateş ediyoruz buradan. Bize bir şeyler diyor işte, öldürmemiz falan gerekiyor. Tamam, şuradan geçiyoruz. Bunları öldürüyoruz beyler. Bakın şu şeyler var ya, kırmızılar. Şunları var ya, bunlar beni öldürüyor ya. Ben oyuna alışamadım daha. Abi hiç alışamadım bu oyuna ya. Siz öldürseniz falan ben kaçsam nasıl olur ya? Olmaz değil mi? Kurtarmaz, yemezsiniz. Öldürdüm abi adamı da. Beni de sıkıyorlar yani. Oha, adam takla attı la. Yalan söylüyor lan. Evet. Abi kendimi Minecraft'ta gibi hissediyorum ya. Tablette oynanan Minecraft da aynı böyle, çok zor ya. Ya ben buralarda falan kalsam. Beyler böyle buna geçiyorsunuz da bu böyle asıl daha çok zor. Bakın böyle elinizle ateş ediyorsunuz şu tuşa. Bu tuşla da hopluyorsunuz. Siz savaşın hadi. Öldü mü hepsi? Bence ölmüştür ya. Oha, yaşama lan, öl lan. Öldü mü? Ölmüş. Şuradan gireceğiz. Hadi girek oraya. Hadi bekliyorum sizi. Gelin buradan. Hadi oğlum gelsenize lan. Buradan girmeyeceğiz mi? Lan buradan gireceğiz diye biliyorum da. Nerede oğlum? Oğlum, oha, adamlar gelmiş lan. Onlar ne lan? Pikmen mi ne bunlar? Oğlum, oha be, öldüm ya. Arkadaşlar dediğim gibi oyun çok zor ya. Ya abi ne dönüp duruyorsun ya? Şarjım da full. Ya tamam, biliyorum ben seni ya. Headshot çektim vallahi, adamı kafaya geçirdim. Ya abi bir git ya. Arkadaşlar bunun başlangıcı daha değişik ama ben uzun video boşa gitmesin diye, uzun sürüyor diye onu atladım. Yani zaten kolay bir şey ya. Oyun indir. Aa, ben burada ölürüm ya. Oha abi, kaç kaç. Kaç abi, atlasana. Ya of abi, tuşları sapıtıyorum ya. Bunda atlama özelliği vardı. Ne oldu ya? Arkadaşlar ölmek de istemiyorum ya. Anlatamam size. Bin kez oynadım oyunu ya. Ama yine de beceriksizliğimi koruyorum. Bir kez ateş etmek istiyorum ya şunun adamı. Şunla. Durun arkadaşlar, keskin nişancı. Bir dakika. Oo, bunlar daha iyiymiş la. Taramalı tüfek gibi.
Abi şu uçanları zor ya. Şöyle bir şey alsana abi eline. Aynen böyle. Bunu böyle öldüreceğim. Bunu da aynı şekilde öyle öldüreceğim. Bunları sırf böyle öldürmen gerekiyor bence. Oha. E tamam la yeter, ölmüştür hepsi abi ya. Bukta mı kaldım, ne oldu lan? Oha abi kim geliyor ya? Dur lan şunu kullanayım bir dakika. Hadi yürüyün abiler. Şurası değil mi bu? Nereye gideceğiz hadi ya. Karar verin ya abi, şurasıydı ya. Buradan geçiyorduk. Aynen. Burası hemen ne oldu da? Ya abi nefret ediyorum ya. Böyle donuyor birden. Ne oluyor ben de anlamıyorum. Neyse. Vazgeçtik. Herhalde internette bugün bir sıkıntı var. Bağlanamıyorum, ne yapıyor? Şuraya geliyoruz beyler. Sinematik giriş. Burayı açması da bir zor ya. Ben burayı açamıyorum. Şuraya mı tıklıyoruz ya? Ya bu değil ya. Açsana anasını. Uf, abi siz açsanız illa ben açacağım. Ya komutan olmak da ne zormuş ya beyler. Ha. Aynen beyler. Bak bakın sinematik kan. Bakın bakın bakın. Ova ova. Aa sinematikti lan. Ne oldu lan? Sinematiğe ne oldu? Adamlar ışınlandı, oyunun hatasını görüyorsunuz mu? Oha abi deşiyorlar ya beni. Sen bir kalksana ya lan. Oha ne oldu lan? Abi oyuna alışamıyorum ya. Şuradan abi hadi ya. Kalk. Bomba atıyor şöyle. Abi o bomba şimdi patlayacak. Yürüyün beyler şöyle. Bunlar bir de siz gelmezseniz hareket de etmiyor. Öyle bir mallıkları var bunlar. Ya tam da dolduracak bak. Oha adam uçtu la. Hadi git sen önden git hadi öldür onları. Öldü mü? Öldü mü? Ne oluyor la, sen kimsin? Garip garip. Beyler şimdi bir yere geleceğiz. O adamı öldürebilirsem videoda. Lütfen bak abi, iki kişi geçti oradan, ben gitmem ki oraya. Neredesiniz lan? Abi gelen de yok ya. Komutan olmak ne zor iş anasını. Allah'ım patla orada. Orada lütfen patlar mısın? Şuradan gelirlerse ateş edeceğim. Lan oğlum kim sıkıyor ya? Kim ateş ediyor anasını? Lan oğlum korkuyorum ya.
Allah Allah Allah, her zaman aynısı oluyor. Buyur beyler. Öldürdüm. Aha öldürdüm, o adamı öldürdüysem tamam. Ya bunu öldüremeyeceğim ya. Oyunun kontrollerine tövbe tövbe. Ateş etsene oğlum. Sen ateş etme tamam mı ya? İlk defa buraya geliyorum beyler ya. Oba, adamı gördünüz mü ya? Ateş et lan. Ateş et. Hadi. Öldürün de ben de geleceğim hadi. Komutan olarak görev var. Öldürün. Lan bir şey yapamıyorsunuz lan bensiz. Ben de bir şey yapamıyorum ya. Ben niye komutanım ki? Ben asker falan olsam böyle beni de bana komutan yönlendirse, komutan yapsa bunların hepsini. Nasıl olur? Bence güzel olur ha. Beyler oha ya. Oktan kaçan adam gibi oynuyorum ha. Of abi. Gerçek hayatta hiç tabanca tutmadım. Oyunda bile yapamıyorum ya. Ne kadar beceriksizim. Tüm adamlar gitti herhalde beni bırakıp. Ben öleyim mi burada lan? Ya abi. Deli oluyorum ya şuna. Şu tarafa, şu tarafa. Bak hemen bir dakika. Bir dakika abi. Bir dakika. Al bunu. Hediyem olsun. Öldünüz mü lan? Ölün lan artık. Yaşamayayım bence. Ölmüşler. Niye sessiz konuşuyorsun? Ya sen ne işin var ya? Uf ya abi sen yaşama ya. Ben burada dursam. Dur bir yukarıya bakmak istiyorum. Aa. Aha ben malım ya. Şuradan çık. Düştüm mü orada? Ya abi bu nasıl inecek? Ne yapıyoruz beyler? Ben oradan düştüm. Abi bir daha mı? Bir daha bence. Hadi abi indirin. Hadi. Neyse arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar olsun. Bence çok eğlenceli bir bölüm oldu. Çok iyi oynadığımı düşünmüyorum ama bence güzel oldu. Görüşmek